Aşk arabesktir. Biz böyle aşkın acı tarafından beslenmeye o kadar alışmışız ki aman canımız acısın, aman bir şey hatırlarken böyle. Zaten aşık olma anımız da terk edildiğimiz an. Elimizden kaçmazsa biz ona aşık olmuyoruz. O yüzden hani dramatik hale getiren biziz. Yoksa aşk çok eğlenceli bir şey, çok güzel bir şey. İnsanın böyle karnı kıpırdıyor, acayip bir şey oluyor. Onu görmek istiyorsun. Gördüğünde ne konuşacağını düşünüyorsun. İnanılmaz bir duygu. İnsan, hani insana hayatında en büyük umut duygusunu veren şey aşk aslında. Aşık olduğunda bir sürü hayaller gelmeye başlıyor. Bir sürü güzel şeyler düşünmeye başlıyor. Gelecek hayalleri, çocuk hayalleri, aile hayalleri, işte bir sürü bir sürü şeyler gelmeye başlıyor. En güzel umut duygusunu aşk yaratıyor. Ya aşık olacaksınız ya bir umudunuz olacak. Yani eğer umut bulamıyorsanız birine aşık olmak zorundasınız. Hayat böyle, hani sürekli yeni kişiye aşık olmak da değil. 21 yıl boyunca ben kocama tekrar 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 aşık oldum. O şey duyguyu canlı tutmanın yolları var. Yani küçücük bir kıskançlık tekrar aşık olmanıza neden oluyor ya da işte küçük bir kavga, barışırken tekrar aşık oluyorsunuz. Çok güzel bir duygu.